Annemi kelimelerle anlatamam. Annem hep zihnimin en hassas meselesidir. Mutluluğumun zeminidir annem. Sevincimin ta kendisidir. Gözyaşını gördüm mü cehennem olur bana dünya. Gülüşü cennetin varlığının en keskin ispatıdır. Keşke hep kucağında olsam. Keşke hep dünyanın kirinden korusan beni anne. Seni çok seviyorum. İyi ki varsın.
Kimi can verir canına, kimi can olur canın yokluğunda. Kimi dokunuşuyla sarar yarayı, kimi susuşuyla öğretir sevgiyi. Adı anne olanların ve anne gibi yaşayanların bayramıdır bugün. Bir çiçeğin gölgesinde büyüyen çocuklar var hâlâ. Bir gülüşüyle doyasıya seven kadınlar, eline diken batınca evladını öpen insanlar var hâlâ. Kendinden önce başkalarını düşünen, kendini unutup başkalarına umut olan, rahmine can düşmemiş belki bazılarının ama yüreğinden bin çocuk sesiyle büyütmüş kendini sessizce. Anne demek sadece doğurmak demek değil. Anne demek varlığıyla ısıtmak, yokluğuyla bile dua olmak demek. Bugün adına anne denilenleri değil sadece, yüreğiyle anne olanları da kutluyorum. Bir kuşa su verip annelik eden çocuğu, bir sokak kedisine battaniye örten teyzeyi, bir öğrencisine sarılıp geleceğe inanan öğretmeni, bir merhabasında bile şefkat taşıyan herkesi. Anneler Gününüz kutlu olsun. Doğuranların, büyütenlerin ve en çok da sevgiyle var edenlerin günü kutlu olsun.
Boyalı kelimelerin işi bu. Her rengin altında bir umut var. Sosyal sorumluluk göreviyle hayata ışık saçan anlar. Onlar bir fırça, bir dokunuş. Her harfte saklı bir kavrayış. Sanatla parlar tüm gökkuşağı. Huzurun dansı var bu akşam. Boyalı kelimeler söyler hep. Sevgi.
Ile yoğrulan mesaj net, hoşgörü ile boyar dünyayı. Sanatın dostu onlar her daim. Bir ritimde atar kalp ve renk, harfler uçuşur çizer bir denk. Sanatçının avcunda yıldızlar, o renklerden doğan sonsuz yar. Kelimeler konuşur iz bırakır, her tonda hayat başka bir sakındır. Boyalı kelimelerle bütünleş, bu dünyayı sevgiyle süsle. Boyalı kelimeler söyler hep, sevgiyle yoğrulan mesaj net. Hoşgörüyle boyar dünyayı, sanatın dostu onlar her daim.